Doğum günü kutlu olsun kızım. İyi ki doğurmuşum. Allah'ım sağlıklı kazanmak nasip etsin. Sağlıklı geç yaşa. İyi ki de doğurmuşum dört tane çocuğumu. Çok şükür Allah'ıma sağlıklı. Ne diyecektim yine unuttum ha. Asiye de bu seneki doğum gününü kutluyoruz kızım. Asiye de bay bay yapıyor Asiye.
İyi ki doğdun hala.
İyi ki doğdun Ha, gelin de gelin hadi.
hala.
Ha.
Ay gel halaya gel.
Hadi.
Tavşan tavşan. Ay yavrum.
Hadi kızım. Ay dur şöyle tutmuşum. Ha. Hı. Gelin kız gelin.
Gel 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 gel.
Gelin hala gelin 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 de. Doğum günü ben de kutlayacağım kız hala de.
İyi ki doğdun kızım.
Fatoş. Öpüyorum seni annem.
Hadi öptüm seni kızım.
Nice yıllara yavrum.
Fatma kızım doğum günün kutlu olsun. Hayırlı doğum günler geçmek nasip etsin. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar dilerim. Hadi hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ablacığım seni çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun. Nice yıllara, nice senelere. Görüşmek üzere. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Fatoş. Seni çok seviyoruz.
Halası iyi ki doğdun. Büyüdün de hala mı oldun sen? Ortanca hala. Hala iyi ki doğdun sen hala. Mutlu yıllar sana hala. Nice senelere halası.
Öpüyoruz çok.
<laughs>
O da öptü bak seni.
Totoş iyi ki varsın. İyi ki seni sevmişiz nice yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Baldız. İyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun Fatoş. Seni çok seviyorum kızım. Nice yıllara ömrün uzun olsun.
Yeni yaşında mutluluk ve huzurluklar dileriz. Kendine çok iyi bak.
Sen de söyle teyzene bir şeyler.
Keşke yanımıza gelsen de. Sana ben iyi bak.
Söyle.
Sarılıp konuşsak. Ben iyi bak. Bak kendine iyi bak diyor, ben ona gel ha diyor.
Doğum günün kutlu olsun ablacığım. Her şey gönlünce olsun.
Ağlıyor.
Yok.
Sevinçten.
Bu sene böyle oldu.
Ne yapalım kızım yok.
İyi ki doğdun Fatoş.
Kendine iyi bak Fatoş.
Sen de duygulan, sen geleceksin.
Ben bu yüzden işte.
Karantina günlerinde doğum günü. Mutlu yıllar Fatoş. İnşallah geçtiğinde birlikte kutlarız artık. Değil mi Çilek? Hadi kutla.
İyi ki doğdun Fatoş yenge, seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Fatoş'cum, seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Fatoş yenge, seni çok seviyoruz.
Fatoş doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Senele.
Ay.
Selam.
Selam.
Kuzicim, doğum günün kutlu olsun. Bu sene biraz uzaktan oldu maalesef. Ama seneye söz yeğeninle birlikte geleceğiz kutlamaya. <laughs>
Aynen Fatoş, mutlu yıllar. Yaş aldı başını gidiyor artık herhalde sanırım. Seneye üçümüz birlikte kutlarız. 3 kişi geleceğiz ha, ona göre. Bir tabak fazla koy masaya.
Seni çok seviyoruz Kuzicim. Nice güzel yıllara Ayhan'la birlikte, ailenle birlikte ve özel özel yeğenlerimizle birlikte.
Mutlu yıllar.
Öptük.
Bro, Fatoş'a iyi bak.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Fatma.
Dilek tut.
Alkış.
Dilek tut.
Hadi bir de dilek tut. Bir daha üfle. Bir daha üfle.
Alkış.
Alkış.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Fatma. Nice mutlu yıllara. Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Özgür özgür sokaklara çıkabildiğimiz günler diliyorum. Öncelikle senin için ve hepimiz için. Sen de bir şey söylemek ister misin?
Ben Fatoş. Ben de sana bunu yaptım. Ama birazcık büyük oldu. Ama güzel olmuş mu? Sesini şans gönder. Ben sana göndereceğim. Bir şey diyeceğim.
Bitmiyordu. Bitmiyordu.
Ama sonra sesli mesaj gönderebilirsin. Ben de sana şehir yazacağım. Ama sesli mesajla mı göndereyim? Yoksa ağzımla mı diyeyim? Yoksa annenin gibi kağıtla mı? Hangisini istiyorsun? Sesli mesaj gönder. Doğum günün kutlu olsun. Bay bay.
Ulusa sesleniş konuşması bitti Hira'nın. Ay pardon Fatoş'a. Ben de bugünlerde biraz gülelim diye sana akrostiş bir şiir yazdım tatlım. Biraz gülelim diye, espri olsun diye. Okuyayım ben. Şiirime geçmeden önce. Kuzinin doğum günü koronaya denk gelirse. Fırında var ekmek kuyruğu. Almadan eve gidemem lup boyu. Test sayısı bilmem kaç. Otur evinde Netflix aç. Şehirde var karantina, polisi görürsen kaç. Bay bay tatlım. Doğum günün kutlu olsun. Çok çok öpüyoruz.
O tatlı dilin güler yüzün, inan ki yürek.